Evet, ben de isterdim bu saati mesela alıp deneyip size öyle aktarmak ama şu anki ekonomi nedeniyle arkadaşlar, hem de kanalın da performansı nedeniyle bu mümkün değil arkadaşlar. Maalesef mümkün değil. Eğer tabii ki bunu mümkün nasıl olabilir arkadaşlar? Mümkün nasıl hale getirebiliriz? Kanalda katıl butonu var arkadaşlar. Ücretli katı, katıl butonuna e, ücret vererek katılırsanız o işlem olursa ancak ben bunu alıp çekebilirim yani arkadaşlar. Şimdi ben bunu alıp geri iade etsem ayıp olur, olmaz. Şimdi adamlarla işbirliği kursam benim gibi kanala vermezler. Çünkü izlenmem o kadar yok arkadaşlar. Pek yok. Takipçim de zaten az. O yüzden arkadaşlar. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere A yüz bir Market'e on üç Ekim Perşembe günü gelecek olan bu Vestel'in akıllı saatini değerlendireceğiz. Acaba piyasada kaç para, onlara bakacağız arkadaşlar. Bir de sizlere ürünler seçtim. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Evet. Geçelim şimdi biz videoya. Evet, ilk önce A yüz birin bize vermiş olduğu bu bilgilendirici metnini bir bakalım. Arkadaşlar akıllı saat görmüş olduğunuz gibi siyah kordon hediyeliymiş. Güzel. bir nokta üç çoklu dokunmatik ekran sahip, kalp atışı ölçümü, adım sayar, kalori ölçümü ve spor modları, çağrı, S M S, sosyal medya uygulama bildirimi diyor. Uyku takibi ve Fit artı uygulaması üzerinden kontrol diyor arkadaşlar. Evet, fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. A yüz bir markette satılmakta. Peki piyasada kaç para? Piyasada arkadaşlar beş yüz dokuz T L, yani on lira daha pahalıya satılıyor. altı aylık grafiğe baktığımız zaman dalgalı bir grafik, bayağı bir dalgalanmış arkadaşlar. Bayağı bayağı <laughs> yerini bulamamış gibi diyeyim, neyse. Evet, fiyatı makul seviyelerde satıyor arkadaşlar. Bunun hatta dört yüz doksan dokuz T L, bak dört yüz otuz dört lira, bak şu, şu bakayım dokuzuncu ayın beşi ile bak yaklaşık on beş gün böyle bayağı, yani A yüz birden bile uygun fiyata satılmış arkadaşlar. Biraz daha beklenebilir bu ürün. Evet, bu ürün biraz daha beklenebilir. Ben olsam beklerim. Kış ayını beklerim. Hazır Aralık'ta enflasyonun düşeceğini söylüyor arkadaşlar. Aralık'ta da kalması büyük ihtimal. Ne Ekim ayındayız. Ekim ayın Ekim ayının sonuna doğru herhalde bunda bir düşüş yaşanır arkadaşlar. En azından bu dört yüz doksan dokuz T L'nin altına gerileyebileceğini düşünüyorum. Şimdi dört yüz dokuz T L nerede satılıyor? N on birden alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle N on birde dört yüz dokuz, beş yüz dokuz liraya satılıyor. Kullanıcı yorumlara bakalım. on iki yaşındaki çocuğumuzu aldık diyor. Kendisi beğenerek seçti diyor. Ürün güzel diyor. Ürünü gayet başarılı, memnunuz diyor. Şarjda uzun süre gidiyor diyor. Almanızı tavsiye ederim diyor. Fiyat performans ürünü diyor. Ya herkes beğenmiş yani arkadaşlar. Bunu yorumu çok da okumaya gerek yok bence. Çünkü yani yüz elli dokuz yorumdan dört nokta beş alınmış yani. Hatta bakalım burada VFit uygulamasını görüyoruz. Gelelim hepsi burada. Evet, hepsi burada da fiyatımı abartmış artık. Ne lan bu böyle beş yüz doksan dokuz T L. yüz lira daha pahalı yani.
Yerli olması sebebiyle tercih ettiğim diyor. Gayet şık ve güzel bir cihaz diyor. Beklentisi yüksek olanlar binlerce lira harcayıp elma alabilir diyor. Böyle bir yorum yapmışlar arkadaşlar. Evet, kutu içeriğine bakalım. Kutusundan saate çıkartmış direkt saati. Yani kolda da güzel duruyor. Şarjla dokuma şeyli, mıknatıslı. Kahve hediyesi vermişler. Kahve hediyeli. Güzel. Güzel duruyor kolda. Trendyol'a bakalım. Trendyol'da beş yüz otuz dokuz liraya. Bak. Hepsi buraya bakın arkadaşlar. sekiz yüz kırk beş yorumdan dört buçuk. bin yedi yorumdan dört buçuk, dört nokta altı. Yani bu saat güzel arkadaşlar. Yani düşünen varsa temin edebilir bence. Ben bu saati beğendim. Güzel de herkes beğenmiş yani. Başka diyecek bir söz yok. Sizlere de saat seçtim ama bu saat gibi değil arkadaşlar. Ben daha ekonomik tarza seçtim. Tabii özellikleri sizi cezbedebilir mi? Nasıl desem yani. Özellikleri size uygun mudur bilemem. Şimdi ben bu saatleri seçtim arkadaşlar. Bu Hobbit'in saati de BİM'e mi geliyordu sanırım? BİM'e geliyordu. O yüzden burada bulunuyor. Onu söyleyip tekrar tekrar söylemiyorum aslında ya ben bunu. Ben bunu çıkartacağım. yedi Ekim'e tamam. yedi Ekim'de satılacak galiba, galiba evet. Bugün yedi Ekim Cuma arkadaşlar. Bunu büyük ihtimal listemden çıkaracağım. Bu çünkü markete geldiği için ben bunu eklemiştim. O yüzden sizlere bu saatleri seçtim. Böyle fiyat performans ürünü. Buradan Xiaomi Mi Band dördü seçtim. Çünkü hani Türkiye'de herhalde herkesin kolunda olan bir saat diye düşünüyorum. Çünkü on dokuz bin, bak on dokuz bin altı yüz elli beş tane değerlendirme var yani. Bayağı da seçilmiş. Bu Xiaomi Mi Band işte Mi, Mi Band, bak bu da Mi Band beş arkadaşlar. Ama çok garip. dördün fiyatına bak, beşin fiyatına bak. Abi bu ne lan böyle? Normalde bir, bir üst versiyonu çıktıktan sonra alt düşmez mi? Bunda çıkmış. Çok garip ya. Yani bu alınmaz gibi geliyor bana yani arkadaşlar. Ne alınır? beş alınır daha mantıken. Bak Mi Band altı. Bak beş fiyat altıya bak, beşe bak. Yani fiyat farkı yüz lira mı? Kaç sekiz desek, beş desek iki yedi yetmiş lira fark var arkadaşlar. Yani mantıklı. Bak eklediğimde fiyatı bunun dört yüz doksan dokuz T L'ymiş. İşte ya ben size böyle iki yüz elli liralarda, iki yüz liralarda saatler seçtim daha çok. Buraya eklemelerde bulunurum arkadaşlar. Bu listeyi güncellerim. Birazcık daha bakarım piyasada ne var ne yok diye. Yani o şekilde sizlere bu saatleri seçtim. Ben olsam herhalde yüz kırk dokuz T L'lik bu saati tercih ederdim. Hem fiyatı da iyi. Görünüşü de güzel. Yani mantıklı. Ya ben pek de böyle kalın saatleri de pek sevmiyorum ama görünüş açısından Yani bildirim vesaire görmeniz açısından daha iyi olabilir. Ama ne bileyim bir, bir, e, kolda bileklik tarzı gibi dursun. Hem de işimi görsün tarzında kalp. Bak bu mesela bunlar kalp adımı da var. Adım sayar da var. O şekilde arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Umarım video izlerken, videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur inşallah arkadaşlar. Bu videonun altına düşüncelerinizi ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Eleştirilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Eleştiriye açık bir kanalım. Sıkıntı yok. Herkes istediği şekilde eleştiri yapabilir arkadaşlar bu kanal, e, bu e, videonun altına. Evet, görüşmek üzere. Herkes kendine, kendine iyi baksın. Bye bye.